Onu sonradan ulaştıralım biz.
Şey götürdüm Koruması aldı.
Götürdün mü? Tamam, tamam. Elinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Demet Onat ben, Çocuk Gelişimi ve Bakım Elemanı kurs hocasıyım. Atatürk Anadolu Lisesi'nde açmış olduğumuz, Halk Eğitim Bünyesinde açmış olduğumuz Çocuk Gelişimi ve Bakım Elemanı kursunda şu an yapmış olduğumuz zaten ürünler tamamen e, el emeği, yani çocukların oynayabileceği fiziksel ve ge- e, bilişsel gelişimlerine katkıda sağlamak. Küçük motor gelişimleri, büyük motor gelişimleri, e, tamamen çocuğa dair olan her şey ve atık malzemeler kullanarak yapmış olduğumuz, tamamen materyalleri geri dönüşümden gelerek yapmış olduğumuz bir e, eğitim. Şu an on beş Temmuz Parkı'nda zaten e, sergimiz oluyor. Halkımızın da yoğun bir talebi var zaten. Çok ilgi gösterdiler. Çok mutluyuz, keyifliyiz. Yani çok katılım da çok güzel. Bütün kurs hocaları da çok güzel e, emekler sarf ederek yaptı. Herkesin el emeği zaten. Çok güzeldi. Çok teşekkür ediyoruz herkese. Başta e, Halk Eğitim Şube Müdürümüz Atilla Yiğit olmak üzere, kurum müdür yardımcımız bizden sorumlu olan Ergül Özmen. Hepsinin katkıları çok fazla.
E, ismim Hicret, Hicret Renda. Tüm Yüksekova halkımızı öncelikle davet ettik. Davetlimizdir herkes. Sergimiz var bugün. Yaptığımız el işlerini burada sergiledik. Öğrencilerimizle beraber yaptığımız ürünler var. Geri dönüşümlerimiz var. Fistan kumaşından yaptığımız, ayakkabı kutusundan yaptığımız, var olan boncuklardan nişan tepsisi oluşturduk. Takı kutusunu oluşturduk. Çantalarımız elimizdeki kumaşları değerlendirdik, çantalar yaptık.
Bu e, kırlent kumaşları genellikle atık kumaşlar olduğu için biz değerlendirdik. Kırlentler oluşturduk bu şekilde. Bahçe minderi koltuklarda değerlendirmek üzere. Runnerlarımız var. Yine artık kalan kumaşlarla yaptığımız iplerle kordonları oluşturup salon takımı oluşturduk. Küçük çocukların özel tercihi tokalarımız oldu. Çok tercih edildi. Çocukların özellikle istediği bir şeydi. Makta yardımcı olan özellikle kurum müdürümüz Atilla Yiğit, müdür yardımcısı idaremizden Ergül Hoca'ya çok teşekkür ediyoruz. Bize böyle bir günü tertiplediği için.
Bakın ne kadar güzel olmuş bu çanta.